Merhaba arkadaşlar, kale içinden ölçüldüğünde eninin boyundan dört yüz seksen santimetre fazla olduğu biliniyor. Burada üst direğin uzunluğuna x diyelim. Yan direklerinde boylarına şuraya kadar olan mesafeye y diyelim. İçten ölçüm yaptığımız zaman x değerimiz y'nin dört yüz seksen fazlası. Yani y'yi eğer diğer tarafa atarsam x eksi y değerimiz eşittir dört yüz seksene. İkinci ifadeyi okuyorum. Kale eğer dışından ölçülürse eninin boyunun üç katı olduğu görünüyor. Yani dıştan ölçtüğümüz zaman en dediğimiz kısım şu çizginin tamamı olacaktır. Bu da x'imiz vardı. Direkt kalınlıkları da on. Şu onları da eklersek eğer burada n'imiz x artı yirmi olacaktır. X artı yirmi değeri dıştan ölçtüğümüz zaman da boyumuz şu olacak. E, Y değerimizi görmüştünüz zaten. Bir on da şuradan direkt kalınlığından dolayı eklersek y artı on olacaktır. X artı yirmimiz y artı onun üç katı. üç ile çarpıp eşitliyorum. X artı yirmi eşittir üç y artı otuz. üç y'yi diğer tarafa atarsam eğer x eksi üç y otuzdan yirmi çıkarsa on. İki ifadeyi birleştirelim. X eksi y dört yüz seksen, x eksi üç y eşittir ona. Aşağıdaki ifadeyi eksiyle çarparsak eğer eksi x artı üç y o da eşittir eksi on olur. Diğerini aynen yazıyorum. Yani x eksi y eşittir dört yüz seksen. Taraf tarafa topluyorum. X'ler gitti. üç y eksi y'den iki y gelir. Bu da eşittir dört yüz yetmişe. ikiye bölersek dört yüz yetmişe y eşittir iki yüz otuz beş. Sorumuz şu. Bu kale içinden ölçüldüğünde yüksekliğimiz ne olur? İçinden ölçtüğümüzde yüksekliğimize y demiştik. Y'yi de iki yüz otuz beş bulduk. Cevabımız A seçeneği. Başarılar.